Şimdi ben nazara çok inanırım ama vallahi nazar değdi size. Hamide Hanım iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Acaba diyorum Kezban hanımefendinin gözü mü değdi bana? Siz ne dersiniz?
Kezban hanımefendi, göz mü değirdin kız kadıncağıza?
Farklı.
Kız yok gözü falan devirmedim zaten, çok da hoşuma gitti. Gülerek konuştu böyle hareketler çok da sevdiydim. Hiç nazarlı gözüyle de bakmadım ha.
Ya bakmadın ama ben bazen hissediyorum. Şöyle biraz yandan yandan baktın galiba Kezban Hanımcığım.
Ama hoşuma gittin de baktım canım benim, kötü niyetli bakmadım ben sana.
Ama neden düştüm? Neden böyle bir kazayla karşı?
Olacak varmış.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Yarın da düşersem ne olacak?
Hii, Allah korusun.
Benden başka burada kimse yok mu? Baksana kaç tane gelin var, baksana etrafında bir ben yokum ki burada.
Aynen.
Ama şimdi bana rakipsiniz.
Hepimiz sevdik sonuçta.
Ondan olabilir mi acaba? Beni istemediniz buraya gelmemi.
Niye rakip? Niye? Ben seninle nedir rakip olalım? Biz yarışmacımız da rakip olsun.
Ben ama ben de bir kayınvalide adayı olduğum için şöyle düşünceler, hisler, duygular farklı yere gitti mi, gitmedi mi? Lütfen söyleyin.
Olsun canım, niye rakip olayım ben sana? Sen de gel kaynan ol.
<laughs> Hamide Hanım, siz şimdi
Ee.
Efendim.
e, Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
İki tane aslanlar gibi kızınız var. Hep ya.
Onları ben büyüttüm, evet. Yalnız başıma, evet.
Ama şu beyefendinin gidişini bir anlatışınız var ki inanamadım yani.
<laughs> Ben kesecekler sandım, kesmediler.
Kesmemişler.
Ay evet yani ama şöyle değerlendiriyorum ben bu olayı. Sanki otuz yıl sonra bir intikam almış oldum.
Sizi izlemiş midir?
Hem de çok farklı. Kısaca anlatabilir miyim?
Hadi bir anla. Vallahi şu yağlar eridi böyle içimden, anlatın hemen.
Şimdi biz yaklaşık yirmi beş yirmi altı yıldan beri ayrıyız. Yani kanunen ayrıyız. Kızlar bende, kızları ben büyüttüm vesaire.
Neden ayrıldınız?
Ş- e, neden ayrıldım? Çünkü benim gibi bir kadını yabancı uyruklu kadınlara tercih ettiği için. Ama siz beni yirmi sekiz yaşında görecektiniz.
Ben tahmin ediyorum. Bizde mihrap yerindedir derler ya böyle, gerçekten tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ki hala çok hoşsunuz yani.
Sizin güzelliğiniz, sizin güzelliğiniz.
Ay sağ olun. Sonra ne oldu? Seyretmiş mi yarışmayı?
Tabii ki işin güzel tarafı eşini, dostunu, arkadaşlarını hepsini davet etmiş. Bu akşam Kenan Bey'in programına kızlarımın annesi çıkıyor.
Ha.
Eski eşim demiş. Masalar kurulmuş, güzel bir ortam yakalamışlar.
Sizi izleyecekler.
Tabii ki bunu bana büyük kızım anlatıyor ama.
Ha.
Ve ben gerçek olayları anlattım. Tabii ki arkadaşlarıyla beraber. Tabii ki ben de böyle konuşunca onun hakkında negatif çok şaşırmış. Çok şaşırmış. Kızıma hemen telefon açıyor. Annen çok harika bir program bize seyrettirdi ama beni seksen milyonun önünde söylemeseydi.
Hmm.
Demiş. E, yani kızım da demiş ki e, babacığım yani annem geç bile kaldı bunu söylemesi için.
Oo.
Bu annem için çok güzel bir fırsattı. Böyle değerlendirmiş oldu. Ben de böylece mutlu oldum.
Vallahi ben de çatır çatır ne bileyim. <laughs> Ben dedim ki acaba aradı mı beyefendi sonrasında? Hani sizi görünce böyle bir anda.
Ay bak. Aa, aa, çok önemli bir konuya değindiniz. Şimdi şöyle oldu. Ee, birkaç seneden beri zaten bana zarflar geliyor. Büyük kızım bazı şeyler bana söylüyor.
Ha.
Ben hissediyorum, anlıyorum. Yani yaklaşık iki yıldan beri. Ama hayır. Gençlik gitti. Güzel yıllar gitti. Benim kızım okuldan e, eve geldiği zaman yani bana şunu soruyorlardı. Anne neden bizim babamız bizi yuvadan okuldan almıyor? Şöyle dört, beş, altı, yedi yaşlarında. Yani bir baba özlemini hep duydular. Ve bunu ben onlara çok güzel bir hayat verdim ama baba özlemini kapatamadım. Onun için asla ve asla affetmiyorum. Bunları yaşadım, bilmiyorum. Çok inişli çıkışlı hayatım vardı. E şimdi büyük kızım evlendi, üç tane torunum var. Küçük kızım da inşallah güzel bir yerlerden nasip kısmet çıkar, evlenir.
Maşallah.
Ve bu Kenan Bey'in yarışması, bu Kim Milyoner İster yarışması hayatımı pozitif anlamda çok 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 renklendirdi. Bazen nerede olduğumu bilemiyorum. Dışarıda herkes beni tanıyor. <laughs> Herkes beni tanıyor. Ay,
Ama çok sevdik sizi.
evet, Türkiye beni sevdi.
Gerçekten öyle.
Evet, sağ olsunlar.
Gerçekten sevdik.
Evet.
Peki şimdi ben Kezban'ın yanına gidiyorum. Müsaadenizle o tattı.
Lütfen buyurun. Tabii ki.
Kezban!
Buyur Zahide Hanım.
Kız ne güzel konuşuyor değil mi kız?
Sen hiç sorma Zahide Hanım, ben bayıldım kaldım ağzım açık.
Böyle heyecanlı heyecanlı. Değil mi?
He.
He.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.